Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çorapları nasıl katlayacağımızı kolaylıkla göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika, şuradan kavanozumuzu alalım. Evet. Birazcık daha eğelim kameramızı. Ops. Bir dakika, şuradan. Heh, evet, görüyorsunuz. Çorabı ilk önce bu şekilde düzeltiyoruz. Düzlüyoruz böyle. Koyuyoruz masamıza. Sonra diğer çorabımızı da düzlüyoruz şöyle masada. Sonra artı yapıyoruz bir tane. Şu tarafı şu şekilde olacak bakın arkadaşlar. Artı. Tamam mı? Yapın artıyı bakalım. Şu şekilde koyalım çorabı şöyle. Evet, şimdi artı yaptık mı? Herkes yapsın. Göreyim. Evet, bence yaptık arkadaşlar. Şimdi ay pardon, şu alta gelecekti arkadaşlar. Karıştırdım. İlk önce bu yaprağı buraya. Şu şekilde olsun. Çünkü çok kolay bir yöntem. Sonra sonra da e, nereyi katlıyorduk? Ha, burayı şöyle katlıyoruz. Böyle oluyor. Sonra bu ucu böyle katlıyoruz. Birazcık şöyle ittiriyoruz. Böyle oluyor. Arkadaşlar sonra da son olarak şunu alıyoruz. Zil çaldı arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu şekilde oldu değil mi? Sonra arkadaşlar en güzel kısmı. Şöyle esnetiyoruz. Sonra ağzını açıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, ben kendim yapayım. Göstereceğim sonra. Sonra şu uçtan bu uçtan geçireceğiz. Lütfen göreyim, geçirin. Kolay bir yöntem aslında. Çoraplarınız artık dümdüz olacak. Ta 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 tam. Arkadaşlar işte böyle oldu. Çok pratik bir yöntem. Denemeyi unutmayın. Görüşürüz.